Herkese selamlar. Ben gayrimenkul danışmanınız Berkay Uyar. Yeniden bir aradayız. Ee, Efeler'de bir villa tanıyacağız. Ee, öncelikle hepimize tekrardan e, geçmiş olsun. Ee, çok zor günler yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz. Sizlere daha önceden de bahsettiğim üzere burada depremzedeler için yapabileceğimiz herhangi bir şey olduğunda kendiniz için olur, akrabalarınız, tanıdıklarınız için olur. Hiç önemli değil. Bize mutlaka ulaşın. Aklıma gelenler hani konaklama yerleri olabilir, iş olabilir. Sizin aklınıza gelen bir şey olursa, neye ihtiyaç olursa bizler buradayız. Günün yani hangi gün olduğu, saat kaç olduğu hiç fark etmez. İstediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Hepimize tekrardan çok geçmiş olsun. Allah sabır versin. Dilerseniz evin tanıtımına geçelim. Evimiz müstakil bir villa. Efeler Mahallesi'nde kendine ait havuzu, kendine ait çok geniş bir bahçesi ve yine burada özel otoparkı var. Bu alan otopark olarak ayrılmış bir alan. Burada yine kendimize ait havuzumuz var. Verandamız bu şekilde. Buraya şezlonglarınızı atabilirsiniz. Yemek bahçe takımınızı koyabilirsiniz. Evin peyzaj alanı da oldukça şık dizayn edilmiş. Yine havuzun bu tarafında taşlarla süslenmiş bir peyzaj alanımız var. Bu da güzel bir detay. Evimizin dışında taş işlemeleri, burada ahşap işlemeleri de oldukça evimizi şık bir hale getirmiş. Burada duşumuz da mevcut. Devam ettik. Peyzaj çalışmamız burada devam ediyor. Yeşil alanımız oldukça fazla. Gördüğünüz üzere gayet keyifli bir yer, keyifli bir ortam, güzel bir villadayız. Dilerseniz evin içine geçelim. Evet, evimizin içine geçebiliriz. Şu an bir elektrik kesintisi olduğu için görüntü birazcık karanlık. Seyyar ışık kullanıyoruz. O şekilde halletmeye çalıştık. Yine hani siz geldiğinizde elektrik varken gezeriz beraber. Burada bir vestiyerimiz var. Hem rengi çok şık hem modeli çok şık. Eve de çok uyum sağlamış ve gayet büyük. Burada bir banyo tuvaletimiz var. Banyo tuvaletimiz de çok güzel. Birazdan Oktay size daha ışıklı bir şekilde orayı detay gösterecek. Geldik hemen salonumuza. Salonumuz gayet geniş. Dediğim gibi şu an elektrik olmadığı için panjuru da açamıyorum. Burası da ön tarafa, havuz tarafına bakıyor. Ve burada bir mutfağımız var. Şu anda açık bir mutfak ama burada kirişler olduğu için bir sürgülü kapı yapıp ayırabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Evi yazlık mı kullanacaksınız, kışlık mı kullanacaksınız? Buna göre de bu konuyu değerlendirebilirsiniz. Mutfağımızı da yine size detay çekim olarak daha ışığı yakından tutarak izletmeye çalışacağız.
Üst kata geçelim şimdi. Ee, burada bir ahşap merdivenimiz var. Oldukça şık duruyor. E, merdivenimizin kenarlarında böyle işlemeli motiflerimiz de var. Onlar da ışıklı. E, gayet güzel. Geldik ikinci katımıza. E, burada spotlarımız var. E, burada odaya geçiyoruz hemen. Bu evdeki her renk birbiriyle çok uyumlu. Malzemeler de üst düzey kaliteli. Kapıdan ve kapının aynı zamanda deseninden, renginden tutun e, tavana, işlemelere kadar her şey özenle seçilmiş. Parkeler de aynı şekilde. Bu odamız yine havuz tarafına ve yeşilliğe doğru bakıyor. Bu odamız da e, oldukça geniş. Burası ebeveyn yatak odası olarak kullanabilirsiniz çünkü hem e, giyinme bölümü hem ebeveyn e, banyosu var. Aynı zamanda da e, burada bir orta büyüklükte bir balkonu var. E, o anlamda yatak odası olarak en mantıklı yer burası olacaktır sizler için. E, burada da ortak tuvalet banyomuz var. Yani fayansların rengi, banyo dolaplarının e, rengi, malzemesi gerçekten çok güzel, çok tarz bir ev. Yani böyle sade, şık bir ev. Dilerseniz üst kata çıkalım. Evet, geldik en üst katımıza. Burada da oldukça geniş bir e, odamız var. E, çatı odası, yani başka evlerdeki çatı odaları gibi değil. Tavan yüksek, oda geniş. E, aynı zamanda da buradan terasa çıkışımız var. Şöyle bir bu katın koridorunu da gösterelim yine sizlere. Burada e, üçüncü katımızın ortak tuvalet banyosu var. Burası da çok şık. Ve geçelim terasımıza. Evet, geldik e, terasımıza. Oldukça geniş. E, gerçekten burada güzel vakit geçirilir. E, ve gördüğümüz alan da güzel bir alan. E, bu yeşilliğin bitiminde de e, İmbat plajı, üçüncü koy buradan gözüküyor. Şu an havadan dolayı e, gözükmüyor. Ama normalde görebiliyoruz havanın durumuna göre. Evet, iki yüz metrekare arsa üzerine kurulmuş üç artı bir özel havuzlu, özel otoparklı triplex villamızı sizlerle beraber tanıdık. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka konseptlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.